Selamun aleyküm. Soğan halkası diyorsunuz ya. Bak ben yapacağım şimdi. İnşallah güzel yaparım ya. 2 su bardağı un. Aldım leğenin içine. Bir çay kaşığı karbonat, bir tatlı kaşığı tuz döktüm, karıştırdım. Bir şişe maden suyunu açıverdim. İyice çırpıştırıyorum topak olmasın ha. Bir su bardağı da süt döküver. İyice çırpıştır. Bak benimki topak olmuş. İyice kaşıkla ezdireyim ben şunu. Hiç topak kalmasın lütfen, bu çok önemli. Ha, bu işlem bitince al bu arkadaşı kenara. 2 tane soğanı böyle kabuklarını soy, başını önünde al. Oralar takılır. Halka halka kes böyle. Belli kalınlıkta yap. Ben elimden geldiğince en güzelini yapmaya çalışıyorum. İçten dışa doğru halkaları çıkartıyorum. Bazılarını ikili, bazılarını tekli olarak yapacağım. Sonra zaten ha bir de un ayarla. Ha kenarda da yağ kızdıracağım. Bak önce una buluyorsun. İç malzemesine buluyorsun. Sonra buladığın gibi kızgın yağ bırakıyorsun. Aha böyle hemencecik pişiveriyor. Daldırmanla çıkarman bir oluyor. Nasıl olmuş, güzel mi?